Werder Bremen, son haftalarda skor üretmekte zorlanıp savunmada dalgalı bir grafik verirken, iç sahada maç başı 1.57 puanlık seviyesini koruması bu randevuda ayakta kalmasını sağlayabilir. Eintracht Frankfurt'un dış sahada 1.50 puan ortalaması ve son 5 resmi maçtaki 1G3B1M formu, oyunu kontrol ve geçiş dengesinde olgun bir planla oynadıklarını gösteriyor. İki takımın bu sezon beklenen gol verileri Werder XG1, 37, G1, 84, Frankfurt XG1, 461, 47, G1, 321, 35 gol ihtimalinin yüksek, savunma kırılganlığının belirgin olduğuna işaret ediyor. H2H'de son karşılaşmalarda gol ortalaması 3.11 ve karşılıklı gol görülme oranı %61, bu da tempolu ve açık bir karşılaşma beklentisini güçlendiriyor. Werder'in son 5 lig maçında yalnızca 3 gol bulup 10 gol yemesi, Frankfurt'un hücum verimliliği şut başına gol oranı 1619 karşısında risk oluşturuyor. Öte yandan Frankfurt'un da maç başı 2.06 gol atıp 2.06 gol yemesi 2025-26 savunma arızalarının sürdüğünü gösteriyor. Ev sahibinin kanat bindirmeleri ve ikinci toplar, Frankfurt'un merkezde bağlantı oyunuyla hızlı yön değiştirmeleri bu maçın ana kalıpları olabilir. Genel resim, her iki kalenin de yoklanacağı, skorlu bir 90 dakikaya işaret ediyor, tahmin 2.5 üst.